Neşeli Adımlar'ın ve Atael'in güzel yürekli çocukları, geleceğimizin umudu gençlerimiz, sevgili öğretmenlerimiz, değerli ailelerimiz ve tanıdığım, tanımadığım ülkemin bütün güzel insanları. iki bin yirmi bir yılını hepimiz zihinlerimizden silmek istiyoruz ve uğurlamak için gün sayıyoruz. İnsanlık tarihi için türlü türlü zorluklarıyla anılan iki bin yirmi bir yerini yeni bir yıla bırakırken yüreğimizde yeni yeni umutlar yeşeriyor. Yeni yılda bizi neler bekler bilinmez. Her gelen yeni yıldan koca koca beklentilerimiz oluyor. Huzur, sağlık, mutluluk, başarı, para, barış getirmesini diliyoruz tüm sevdiklerimize ve kendimize. Ben de sizler için ayrı ayrı bu dileklerde bulunurken kendinizi güvende ve değerli hissedebileceğiniz bir yıl geçirmenizi diliyorum tüm sevdiklerinizle. Yeni yıl, yeni umutlar demek. Hepimizi hayata sıkı sıkı bağlayacak yeni umutlar yeşersin yüreğimizde. Hediye edelim sevdiklerimize içten ve sıcacık bir gülümseme. Sizleri sevgiyle kucaklıyor, umutlarınızın ve hayallerinizin yeni yılda en kısa zamanda gerçekleşmesini diliyorum. Sevgiyle kalın.